Pratik deneyimimde belki 8-9 yıldır bu alanda yoğun bir şekilde uğraşıyorum. Özellikle bu polislik sınavları döneminde asker olmak isteyenlerde buralarda çok yoğunluk yaşıyoruz belli dönemler. Onun dışında atıyorum Ayşe Ali ile bir
Flört etmiş.
Birlikte sevgi dolu.
sevgi bir şey yaşamıştır. Sevgisinin dili olarak bir yerine bir dövmeyi nakşetmiştir. Tabii maalesef Ayşe Ali'den ayrılıyor. Ondan sonra belki Ahmet'le tanışıyor.
Hı hı.
Ahmet'le güzel bir ilişki yaşayacak ama tabii ki öbür iz kaldığı için onu da tabii
Ali'yi silmemiz gerekiyor bir şekilde.
Ali'yi silip Ahmet'i yaptırıyor.
sildirmek artık <laughs>
Yok,
<laughs>
herhalde
herhalde bir daha
Yani ya yok,
o konuda da evet.
yaptırmıyordur.
bence de yaptırmayacaktır.
<laughs> Ayrıca hani insanlar sosyal statü olarak da yerleri değişebiliyor.
Hı hı.
Belki daha önce yaşadığı durum, koşullar o dövmeyi yaptıracak, belki daha abartı yaptıracak durumdayken statüsü değişiyor. Bilmem A yerinin genel müdürü olacak, şu olacak, bu olacak. Bu sefer o şekilde de hani kabul görmüyor.
Hı hı.
Veyahut da bir süre sonra belki o dövmeden rahatsız oluyor. Veya belki istemediği çok yanlış bir dövme yapılıyor. Ya onun üzerine başka bir dövme yaptı, bu sefer ondan da sıkılıyor. Veyahut da şey çok önemli aslında, dövmeyi ben elbise gibi benzetiyorum.
Hı hı.
Şimdi 18 yaşımızda giydiğimiz elbiseyle 50-60 yaşında giydiğimiz elbise çok farklıdır.
Hı hı.
Evet, çok doğru bir yaklaşım.
18 yaşındaki psikolojiyle yapılan bir ejderha veya benzer bir dövme tabii
Tabii.
50 yaşında uymaz.
60, evet.
Ya da Drakula.
Evet, çok doğru.
Yani çok cidden aslında veya hani farklı bir topluma farklı bir fikre sahip olabiliyor. Girdiği toplumda reddediliyor. Bundan utanıyor.
Hı hı.
Ama itiraf etmem gerekir ki gerçekten şimdi çok farklı dövmeler geliyor. Bazen bir sanatsal bir şaheser gibi dövme yapan arkadaşlar da var.
Hı hı.
Evet.
Yani hayran kalmamak elde değil gerçekten.
Silerken biraz üzülüyor musunuz?
Aynen gerçekten de itiraf edeyim. Ya bırakalım diyorum, ne güzel, muhteşem bir şey diyorum ama
Evet. Ama artık kendisine yakıştırmadığı için kurtulmak istiyor.
evet, kesinlikle.
Kurtulmak istediğinde neyse ki sizde yeni teknolojiyle güzel çözümler mevcut. Biraz bunları anlatır mısınız izleyicilerimize? Dövmelerinden kurtulmak isteyen izleyicilerimiz neye başvursunlar?
Evet, aslında ben biraz tarihçesine de eğer zamanımız varsa tarihçesine de evet.
Çok özetleyerek uzatmadan yaparsak süper olur.
Yıllar önce lazerlerden önce bu dövme silme dermabrazyonlarla, kimyasal
Evet.
Peelinglerle.
solüsyonlarla veya cerrahiyle yok edilmeye çalışılıyordu.
Hı hı.
Başka çare yoktu çünkü.
Sonra Q anahtarlı lazerler çıktı. 1064 dalga boyu. Onlar aslında bir devrimdi. Gerçekten çok iyi sonuçlar aldığımız gibi ama dövmede bir yere kadar kaldığımız sonuçlar, durumlarla da karşılaşabildik.
Onun üzerine de pikosaniyelerde, yani saniyede 1 trilyon atış atan yeni lazerler çıktı.
Saniyede 1 trilyon.
Evet, şu anda dünyada ağırlıkta bunlar kullanılıyor.
Çok iddialı bir rakam.
Bunların işte tabii ki avantajları çok farklı. Her şeyden öte daha önce normal Q-switch Q anahtarlı lazerlerle özellikle renkli dövmeleri silme şansımız çok zordu ve imkansız gibi bir şeydi. Evet, siyahlarda biraz daha siyah renkli dövmelerde veya koyu yeşillerde biraz daha başarılıydık ama kırmızı, sarı, mavi, beyaz bu tür renkli dövmelerde yetersiz kalıyorduk, aciz kalıyorduk.
Kırmızıda, sarıda.
Hani yapacak bir şey yok maalesef diyorduk ama şu anda bu yeni teknolojiler gerçekten çok başarılı ve ben bir halk sağlığı olarak bakıyorum ben bu işe. Çünkü atıyorum bir kaş yaptırmıştır. Renkli, farklı ve herhangi bir dövmede hayat boyu ya siz bununla yaşayacaksınız demek kadar o insana ızdırap veren bir şey yok. Ve lazerlerle, belli lazerler bir yere kadar gelebiliyorsunuz. Ondan sonra silemiyor. Hani farkı ne? Biraz enerjiyi arttırdığınızda normal lazerlerle maalesef cildi patlatıyorsunuz, kanatıyorsunuz. Bu sefer doktor bey de takdir eder ki cildi çok zedelerseniz post enflamatuar reaksiyon, yani leke bırakabilirsiniz veya skar yapabilirsiniz. Hatta böyle gelen dövmeler de çok. Dövme hayaleti dediğimiz, evet artık daha fazla ilerleyemiyorsunuz. Bu 755 nanometre dalga boyu ve pikosaniyede çalışan dövmelerde bu şansımız daha fazla arttı. Hastalarımıza daha bir umut verir duruma geldik.
Evet. Umut veriliyor. Kaç seansta veriliyor bu umut?
Aynen, ben de hani seans süresi tabii dövmenin büyüklüğüne göre değişiyor herhalde seansın süresi.
Evet, en fazla tabii çok güzel, iyi ki sordunuz bunu. Dövmenin silinebilmesi için önemli olan şu: dövme kaç yıl önce yapılmış? Dövme ne kadar eskiyse o kadar rahat silinir. Kullanılan boyanın yoğunluğu ne kadar azsa daha çabuk silinir. Boyanın derine enjekte edilirken ne kadar derine konduğu, ne kadar derine inilmişse silmek daha zordur.
Zorlaşır.
Dövme ne kadar renkliyse daha zordur. Özellikle mesela kaşlarda biz bunu çok yaşıyoruz. Bir bakıyorsunuz bazı gerçekten yine orada da bir sanatçı edasıyla muhteşem ama muhteşem kaşlar da çıkabiliyor. Ama maalesef ki hani böyle sanki bir kömürü almışsın şöyle bir çizmişsin gibi kaşlarda çıkıyor. Ve orada özellikle Demir oksit, titanyum dioksit gibi ve daha birçok şeyle karıştırılan boyalar özellikle kaşlarda çok zorlanıyoruz. Kaşta oradaki deri yapısı da daha farklı olduğu için rahat kanayabilen, rahat iz kalabilen bir
Bölge.
bölge ve en çok zorlanan, en fazla seans gerektiren bölge orası. Ama yine tabii var.
Çözüm var.
Özellikle bu tür teknolojilerle bunda netim, en az seans sayısını yarıya indirmiş oluyoruz ve bütün renkteki dövmeleri silebiliyoruz. Tekrar diyorum, bu bir halk sağlığı açısından bence çok çok önemli bir durum.
Seans aralıklarını ne kadar tutuyorsunuz Servet Bey?
Seans aralıkları tabii yine dövmenin durumuna göre ortalama
Hastanın da durumuna göre değil mi? Sabrına
Ama hani
tabii
göre.
minimum.
yo asıl minimum tabii
Bir de uygulama sonrası bir kabuklanma vesaire bir şey gerekiyor mu?
Değil mi?
şöyle ortalama bir ay ama bazen bir, 1,5 ay, 2 ay beklediğimiz hastalarımız da oluyor.
Hı hı.
Aslında şeye benzetiyorum ben bunu. Yani hani daha böyle akılda kalması için düşünün, yol yapıyoruz. Önümüze büyük bir kaya çıktı. Ben o boya partiküllerini o kayaya benzetiyorum. O yol yapımında çalışan işçileri de bizim vücudumuzun savunma hücrelerine, makrofajlara benzetiyorum.
Hı hı.
Hı hı.
O yol yapımına devam edebilmemiz için o kayanın yok edilmesi lazım. İşçiler ya bu kayayı kaldırın dediğinizde o kadar güçleri yok. Çok çok büyük. Ya diyorlar ki hani bunu kaldıran, yok edelim ondan sonra. Aynı şekilde normalde dövme partikülleri, boyalar yabancı maddedir. Normal vücut bunu yok eder. Ama o kadar büyük partiküller ki vücudumuzun savunma hücreleri bunu yok edemiyor.
Hı hı.
Aslında mantık şu. Normal nanosaniyede çalışan lazer evet bu kayayı parçalıyor. Ama kumlara, taşlara, kayacıklara evet sonuç alıyoruz. Çünkü fotosensitif, yani rengi hedef alarak o kayayı parçalıyor. Evet işçilere diyoruz ya bunu kaldırın. Evet kumları, kayaları, taşları, kayacıkları rahat alabiliyorlar ama orada yine büyük kayalar kalabiliyor. Onlar o ana kayadan daha şey. Ama pikosaniyede çalışan lazerlerin bir özelliği de daha farklı bir ışık hızında etki ettiği için şok dalgayla o kayayı kuma çevirdiğini düşünün. Onun için evet işçiler çok rahat bir şekilde o kumları, o taşları ayıklayıp çok daha hızlı götürebiliyorlar. Çünkü artık büyük kaya kalmamıştır.
Hı hı.
Onun için evet seans sayısı yarıya iniyor ve 755 dalga boyunun avantajıyla çok rahat Mavi, yeşil,
Kırmızı.
yok kırmızıyı, onun ayrı bir başlığı, KTP başlığı var.
Kırmızı hala soru.
532 KTP. Onunla da sarılar, turuncular ve kırmızılar siliniyor. Ama genelde bütün ışık spektrumuna hedef alacak kadar, hedef alacak şekilde etki edebiliyoruz.
Aynı bu lazer cihazının iki başlığı var.
Tabii, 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 tabii.
Kimisini ona, kimisini ona siz seçerek kullanıyorsunuz.
Zaten sistem ona gidiyor artık. Zorlandığımız konulardan biri de leke.
Hı hı.
Bütün doktor arkadaşlarım, belki ben biraz bu alana yönelmemin sebebi de hepimiz bir yerden bu konuları tutuyoruz ama tam böyle istediğimiz gibi çözemiyorduk.
Hı hı.
Çünkü bu lazerin özelliği pigmentlere özel olduğu için fonksiyonu leke ve dövme için olan bir lazer.
Evet. Dövmede, lekede
Orada da çok daha başarılı sonuçlar alıyoruz.
Lekede de melanin pigmenti var.
kurtulunmak istenen bir şey.
Bu sefer yabancı pigment yerine melanin pigmentini patlatıyoruz.
Hı hı.
Aynı lazerle, pikosaniyede çalışan
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Melanozomların
Sistem, mantık aynı.
lazerle. Aynen.
şeylerini peki.
Evet, leke konusu da çok detaylı konuşulması gereken bir konu. İnşallah önümüzdeki günlerde sizi tekrar konuk edelim. Detaylı bir şekilde leke tedavisini de sizden öğrenelim.
Evet.
Keyifle, zevkle ben misafirperverliğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Başkente de selamlarımızı iletin lütfen.
Çok çok teşekkürler, sağ olun. Herkese selamlar, sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın, sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.